Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutumu aç em, şeyi açıyorum. Onun adı kargomu açıyorum. Ben içinde ne olduğunu biliyorum ama size söylemeyeceğim. Açıyorum. Evet, bu aldığımız şeyi Trendyol'dan aldım. Hediye paketi yapmışlar. Çok tatlılar. Yırttım. Böyle hediye paketi yaptı, yapmışlar. Açıyorum hemen. Çok güzel bir şey aldık. Çıkartıyorum. Bir, iki, üç. Üç. Çıktı. Adı Nova Teknoloji diye bir şey. Nova Teknoloji. Evet, açıyorum. Açıyorum. Tam dondum. Güzelliği. Çok güzel. İçinden çıkan bir tane şarj aleti. Ben annemi çağırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben anneme gösterdim. Böyle çok tatlı. Bir de annem diyordu ki bu saatten sonra daha gelmez kızım. Hemen yemek yiyorduk. Hemen aceleyle.
Geçenki ne oldu? Geçen ya bu saat oldu.
Evet arkadaşlar, şu an açıyorum. Taktım. Annemden yardım aldım. Ve çok güzel. Bu okulda herkeste vardı. Yani herkeste demeyeyim de kaç kişi de vardı. Ya ters takmışız. Olamaz, ters. O yüzden şu an geriye kapattım.
Bir şeyi de ters yapmayalım ya. Ters taktık maalesef. Açmadım. Tamam. Kalbim güm güm atıyor herhalde. O kadar heyecanlıyım ki. İnanamazsınız. Kaç dünden beri çok heyecanlanıyordum. Abim ve sabah aradı. Dedi ki bize. Ray e, anneme dedi. Anneme de bana mıydı de, anneme miydi ne? Dedi ki kargo yola çıkmış. Yani kargo alınmış. Şu an size getiriliyor dedi anne, abime. Abim. Abim dedi işte. Öyle. Ve geldi. Şu an burasını açıyorum. Ben biraz gördüm. Çok tatlı. Tadam. Şu an herhalde şey yok. Yoksa. Arkadaşlar bu nasıl kullanılıyor? Ben bilmiyorum. Ama çok yakıştı bana. Çok mutluyum. Şarj aleti. Sonra dur ya, altında bir şey var gibi hissediyorum. Aa. Nerede? Aa. Bu ne ya? Her neyse. Bakın benim böyle renkleri var. Benimki bu. Moru çok seviyorum. Ve biz morunu aldık. Aa. Power bank ile şarj edin diyor.
Annemi mi çağırsam diye düşünmedi değilim. Arkadaşlar sizce annemi mi çağırayım yoksa çağırmayayım mı? Heh. Bunu da sorayım size. Anneni çağır diyenler bire bassın. Yani bir yazsın yoruma. Anneni çağırma diyenler iki yazsın yoruma. Bakalım en çok hangi hangisi çıkacak? Bir mi? İki mi? Çok mutluyum. Na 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 na. Ben annemi çağırıyorum hemen. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben bunu şarj